Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir FNF videosu çekmiyorum. Bugün FNF'e benzer bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Adı Scratchin' Melodii. Oyun daha demo aşamasındaymış arkadaşlar. Twitter'da gezinirken karşıma çıktı. Bir kişi tarafından geliştiriliyor sanırım. Merak ettim, bir oynayalım dedim. Sizle beraber bir şans vermek istedim. Sadece FNF videoları da yapmak istemiyorum. Arada arada videolar atıyorum zaten. Sizden isteğim arkadaşlar, like atmanız, abone olmanız. Eğer bunları görürsem daha da hevesleniyorum. O yüzden bir like atmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Aa, çok iyi. Evet, şimdi devam ediyoruz. Garip bir ekranı var. Ama sevdim. Story ile başlayalım ya biz. FNF'miş gibi. Lan istemiyorum bunu. Heh.
Hello, hello, Melody. Can you hear us?
Evet, duyabiliyorum. Duyuyorum hepinizi.
We are your retro advisors.
Allah Allah.
To repeat a bar, repeat the buttons that I pressed on my bar.
Burada bir şey tekrar etmemizi istiyormuş.
To support a bar, press the buttons on your bar to support mine.
E ile de sportluyor muyuz? Destekliyoruz galiba.
Let's try it out.
Tamam, deneyelim. Vay. Tamam. Lan. Tamam. Tekrar ediyoruz. O da yukarı yaptı. Biz de yukarı yapıyoruz. Sağ, sol sağ yaptı. Sol sağ. Tamam. Aleykümselam. S A. Güzel. Burada da ortada E'ye basıyoruz. Destekliyoruz galiba. Çok güzel. Müthiş. Melodi. Melodi. Uyan. Buraya gelmen lazım lütfen. Annemiz çağırdı. Hadi bakalım. Lan bu ne lan? Heh. He, ok tuşlarıyla yürüyoruz. Tamam. Çok güzel lan. Grafikleri.
Neyle alacağız? Şurada bir şey var. Stickerların yok. Ben de sizle birlikte oynuyorum arkadaşlar. Ben de bilmiyorum oyunu. İnanın nasıl çıkacağımı bile bilmiyorum. Aha. Bir tane item kazanmışız. Notstar diye. Bir klavye kazanmışız. Tamam. Burada ne var abi? Bir şey var mı burada? Alabiliyor muyuz? Mouse'la mı tıklıyoruz? Ben de anlamadım. Devam edeceğim herhalde. Oo, bunu sürüyoruz. Bayağı iyi. Hiçbir şey alamıyorum buradan. Tamam, devam edelim. Çıktık kapıdan. Çözeceğiz, çözeceğiz. Lan geç. Ha, biz bu kapıdan çıkmışız ya. Bir çiçek dans ediyor. Bura bizim evimiz galiba. Aynen, aşağı indiğimize göre. Dışarı çıkalım ya. Ama ben bu çıkma tuşunu bilmiyorum. Arkadaşlar o odadan devam ediyormuşuz. Sabahtan beri dolaşıyorum boş boş da. Salonda FBI ajanları mı var lan? Ne oluyor? Aha, dediğimiz gibi. Devletten geliyorlarmış lan. Seni uyandırdığım için üzgünüm Melodii. Bunlar devletten geliyor. Ciddi bir suç mu ne araştırıyorlarmış. Anladığım kadarıyla çeviriyorum şu anda. Onlara bir bakmam lazım. Şüpheli diyebilirim diyor. Bu bizim gördüğümüz kız falan diyor galiba. Bir şeyler mi yaptın Melodii diyor. Aynen, bunlar bizim için mi geldi acaba? Hayda, kahretsin. Bu kesinlikle bir hata olmalı. Devlet hata yapmaz küçük çocuk. Has, yakalandık lan. Grafiti yapıyormuşuz. Hayda. Evet, ceza yiyeceğiz muhtemelen. <laughs> Köpek de avladı. Melodii böyle bir şey yaptığı için hapise gitmez herhalde, değil mi? Hayır. Community için, yani bu devlet için para vermesi yeterli olur diyor.
Ne diyor? Topluluk servis puanı almamız gerekiyormuş. Bizim de bir işte çalışmamız gerekiyormuş. Ve bize böyle ödeyeceksin diyor adam. Nasıl bir iş? Diyor ki bir kağıt vereceğiz sana anladığım kadarıyla ve bunu nerede çalışmak istediğini göster ve seni alacaklar içeriye. Peki bakalım. Bir yerde çalışacağız yani. Biz bunu anlayalım yeter. Eyvah, annemiz iç çekiyor. Biliyorum anne, üzgünüm. Ama söz veriyorum. Bir daha seni kızdırmayacağım, sinirlendirmeyeceğim. Böyle şeyler yapma. Kızgın değilim ama diyor. Tamam. Annemizin işe gitmesi lazımmış. Nereye gitmek istediğini biliyorsun değil mi diyor. İstiyorsan seni oraya bırakabilirim diyor. Bir şey olmaz, biz kendimiz gideriz diyoruz. Kağıdını kaybetme, dikkatli ol diyor. Tamam. Artık gidelim. Kesinlikle diyor McWave'in restoranına gitmem lazım diyor. Bu güzel bir yer olabilir başlangıç için diyor. Peki gidelim hadi bakalım. Çok güzel grafikleri var. Sade ve hoş. Çıkalım bakalım. Nereden çıkıyoruz? Dışarı çıkalım. Oo. Şimdi bir ara bu arada FNF modlarında da görüyorduk bunu. Undertale modu muydu neydi? Oynamadım ama yürüyüş mekanikleri eklemişlerdi. Lan bu kim? Biri bayılmış lan. Şimdi restoran sağdadır herhalde. Bir bakalım. Burada bir araba var. Şu ne lan? Müzik kutusuymuş. Sonra açalım diyelim. Bura mı? Yok.
Aha. İkinci grafitici tayfa. Bunlara bulaşmamamız lazım galiba. Melodii. Hi Sinebay. Merhaba. Merhaba Cheesecake adam. Bu çitleri grafiti yapmamıza yardım eder misin diyor. Bak hala akıllanmadık arkadaşlar, görüyor musunuz? Diyor ki ama burası diyor misafirlerin şeyi değil mi diyor. Çiti değil mi? Ya yakalanırsak? Bu adam sordu diyor. Merak etme diyor. Paranoyak olma Mel. Ne olur ki yakalansan diyor. Bir şeyler olur. <laughs> Hadi bakalım. İşimi bulabilecek paramı kazanmaya başlayacağım diyor. Tabii ki de işe başlayacağız. Sizin gibi sokaklarda grafiti mi yapacağız lan? Savaş mı? Yine mi battle? DJ battle. Bir daha bunlarla bir savaş yapacağız galiba. Melodii vs iki tane sokak grafiticisi. Cream Cheese Icing diye bir şarkı. Ver bakalım müziği. S S W W D A. Güzel. Lan bu ne? Hayda. Lan. Biz gittik arkadaşlar ya. Çok zormuş. FNF gibi değil. Ekrana bakıyorsunuz. Klavyenize bakıyorsunuz. Bir daha deneyeceğim. Sinirden bir rage quit attım. Kaydı durdurdum. Full odak gittim. Yemin ediyorum full odak gittim, geçtim. Ama çok kötü geçtik yani. Son anda yırttık. Devam ediyorum. Oyun FNF gibi değil yani. Daha değişik. Şimdi gidebilir miyim? Tabi tabi. Nasıl istersen.
Sen zaten obez olmuşsun. Git ye. Bye bye. Bunları da atlattık arkadaşlar. Bu kim ya? Çitlerime ne yaptınız? Neyse, güzel duruyor. Dayıcım ya, uğraşma bizle ya. Ne istiyorsun lan? Bu arada arkadaşlar direkt geçtiğim yerlerin altında çeviri bölümleri de koyabilirim. Bakabilirsiniz. <laughs> Yukarı sol sağ. Aa! Onu yapınca A rankı mı alıyormuşuz? Dur bakalım. Map o kadar büyük ki nereye gideceğimi bilmiyorum. Şöyle gidelim ya. Aha, bu kim lan? Havuç gibi. Melody, ne haber? Seni buralarda hiç görmedim. Yeni bir track dinliyordum. Yeni bir parça dinliyordum. Thunder Rain Lightning adında. Güzel. Canlı konserlerini diğer haftada. Hadi bakalım. Bize ne? Lan? Bu ne lan? Köpek ayakta duruyor. Ben köpeğimle yürümek istiyordum ama böyle randomca ayağa kalktı ve böyle dondu diyor. 40 dakikadır hareket etmiyormuş. Biz bu sokaktan devam mı etsek ya? Değişik bir sokakmış. Aha. Birkaç scene geldi. Birileri yakınımda. Nami. Ben mi? Üzgünüm. Sadece biraz denize bakmak istiyordum. Adın ne? Benim adım Nami. Sen Melody olmalısın. Evet, benim. Nereden biliyorsun? Yunuslar söyledi. Ne yapıyorsun peki burada?
Aa! Biz de burada girecektik işe. McWave diye bir restoran varmış arkadaşlar ve şu anda karşımızdaki kadın da meditasyon yapıyor hazırlık için. Ve diyor ki ben burada çalışmak istiyorum, burger istiyorum ücretsiz diyor. Aa, ben de bugün başvuru yapacağım oraya diyor. Eyvah eyvah, yine mi battle? Ama sadece bir kişilik iş ilanı var. Ha, evet. Şimdi de bir VS daha geliyor. Şimdi kim bilir ne yapacağız? 100 kere mi deneyeceğiz acaba? Nami.wav. Peki. Okyanusa karşı VS. Tamam. Aa, basıyordu değil mi? Güzel. Ah, basamadık.
Peace, loops, and ascension.
Bayağı iyi bu arada şarkılar.
Of the water, break down the tension.
Oha! Çok iyi lan. FNF şarkıları gibi bip pop demiyor sadece. Bayağı iyi. Gerçek vokal kaydediyorlar.
Da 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 dum dum da dum.
Çok iyi gidiyoruz.
Boo ba ba.
Basamadık. Na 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 na. İş bizde mi? Lütfen bekleyin. <laughs> Bence bize sal. İşte bu. İşte bu. Yendik ve iş bizim. Gelsin hamburgerler. Nice. Continue. Devam. Nami iyi misin? Merhaba. Kız bayıldı. Tabi. Neyse görüşürüz. Bay bay kardeşim benim. Sen orada öyle don biraz. Ben de işe gideyim. Grove Coast. Herhalde sahilin adı. Şuradan gidelim herhalde, buradadır. Restoranı bulamadık ya. Şunda mı oynamamız gerek? Acaba? Tamam. Melodi etiketi aldık diyor.
Giydiğin zaman puan kaybetmeyeceğiz diyor. Oha. Nasıl giyeceğiz? Neyse devam edelim. Şu yeri bulayım da ben. Arkadaşlar boşu boşuna dolaşıyormuşuz bütün map'i. Şuradan devam ediyormuşuz ya. Bakın. Tam buradan. Bakın. Şuradan yardırmamız gerekiyormuş. Buradaymış. Ben niye buraya gitmedim ki? Sonra sağ sol yapıyormuşuz şuradan. Ve restoran tam karşımızda. Evet, işte o aradığımız restoran. Geç kaldım. Sen kimsin? İyi misin? Çok geç kaldım. Bu sabah 11.30'da burada olmam gerekiyordu ama kaçırdım. Muhtemelen şansımı kaybettim. Beni sevmeyecek. Hayda. Ha? Sakin ol. Saat 5:15. Ne bu acele? Burada iş var. Ben de burada iş... Ya bu da iş ilanı için gelmiş abi. Herkes de gelmiş vallahi. Biz işe gireceğimiz zaman. Sen de mi? Ama sadece bir tane yerleri var. Onu ne yapacağız? Evet. Bu olmamalı. Küçük çocuk bak. Hani bana burada yardım etmelisin. Bu çok önemli. Benim sevgilim artık bilmiyorum. McWave restoranında her gün yemek yiyor. Burada çalışmam lazım. Ona daha yakın olmalıyım. Ablacım vallahi geçim sıkıntıları biliyorsun. Maalesef biz de burada çalışmalıyız. Onunla konuşsan olmaz mı? Yoruldum falan diyor. Belki ona biraz kurabiyeler yapabilirsin. Oo, bu harika bir şey. Ben de yemek yapmayı severim. Gerçekten ona yaparsan beni sever mi? He, diyor ki benim babamla annem bu şekilde tanıştı diyor. Peki. Ablacığım şimdi biz sana niye yardım edelim burada? Neyse. Yapacağız. Bir de savaş yapacağız değil mi? Aynen. Jemtay neyse. Herhalde yeneriz. İnşallah zor olmaz. Strength Mix. Karıştır. Oha.
Mutfakta vs.
Baking cookies for my love, I stir and mix. Baking cookies for your love. He deserves icing and sprinkles, yes, all of it.
Son anda.
But will I do if he hates me?
Lan!
Will I to set his heart free? I don't know. I want him to be mine for our feelings to combine. I wanna, I wanna, I wanna.
Hayda. Lan! Lan biz var ya mahvolduk bu bölümde ha. Vallahi billahi birlikte yapacağımız yerlerde bomboş ekrana bakıyorum ya.
Wondering what our hearts will bring. I could go from rosy red cookies saying I love you.
Bu ne lan?
Baking cookies for my love, I stir and mix. Baking cookies for your love.
Orta bitirdik. Midfy diyor. Orta bitirdik. Ya arkadaşlar deneyin. İlk defa oynamama göre kötü tabii ki. Yani şöyle bir durum var. Ekrana bakıyorsun, klavyene bakıyorsun, bir yandan ok yapıyorsun, gitgide zorlanıyor ve eğer bu FNF topluluğu gibi açık kaynaklı bir oyunsa, ona bakmadım. İnsanlar yeni yeni modlar falan yapacaktır. Bir şeyler ekleyecektir. Düşünsenize abi, Bob modundaki gibi spamlı yaptıklarını. Gerçekten zor. Geçtik ama olsun ya. Bana o yeterli. Zaten siz görün de yeter oyunu. Tatlıydı. Yardımın için teşekkürler. Bu arada arkadaşlar kız bence alttan aldı. Yoksa o az önceki sokak grafiticileri vardı ya. Onlarla vs alsaydık çoktan kaybetmiştik. Bence aramızda bu diyalog geçti diye biz kaybetmedik. Jam time. Görüşürüz. Ne oldu şimdi lan? Bitti mi oyun? Stickerları salla. Aa, biz sticker kaptık. Ondan kaybetmiyoruz. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Bu kim lan? Öyle konuşuyorlar.
Burada bir şeyler var mı? Çünkü yeni yere geçtik arkadaşlar. Gezmem lazım. Ya belki ya önerim şu. Ama adam Türk değil, neyse. Ya bence böyle daha güzel olurdu arkadaşlar. Hani yönlendirmeler ok yönleriyle, hani GTA'da bir görev yaparsınız sizi gönderir ya. Öyle yapmaları çok mantıklı olur. Çünkü yeni başlayan birisi benim gibi böyle mal mal map'i dolaşmamalı bence çok fazla. Allah'tan kaykay var. Bakınıyorum. Aha. Bob Posip modundakilere benziyor. Bu restoranda ne varmış ya? Güvenmiyor falan. Hayal kırıklığına uğradım diyor. Sen nasıl palyaço dersin diyor. Bu restorana. Geldik. Burası mı lan? Yok. Grafiti falan herhalde bu. Evet. Burası lan. Evet, geldik. Harbiden palyaçoya benziyor bu arada. Merhabalar, ben buraya iş ilanı için geldim. O tamam. Unutmuştum bunu. Ekstradan para ister misin diyor. Ya diyor ki işte topluluk servis imzaları için geldim. Onun için puan lazım falan. Diyor ki bu sen daha çok küçüksün diyor. Gençsin diyor, bu full pozisyon iş veremem sana diyor. After lunch için kalsan olur mu? Yani yarı zamanlı gibi bir şey herhalde. Harika olurdu. O zaman başlayalım. Eyvah. Eyvah eyvah. Boss fight ha. Bu sefer var ya. Numlock falan, numpad'deki tuşlara falan da basarız kesin. Devam. Eller yıkandı. Çok güzel animasyonlar var lan. Millet de geldi. Güzel.
What up?
Lan.
What up? Burgers. The bill. Now let's get up work and see if you can handle this.
Güzel.
Flippin' and trying to keep myself from dying.
Trying to keep yourself dying.
The beast is poppin', my boobs are not stopping.
The beast poppin' is are not stopping.
Vay. Çok iyi. Full odak gittik ama.
Boom coastin', boom roastin'.
Boom
Cooking burgers like I fresh out the ocean.
Putting burgers like you fresh out.
Season up with style to make up worthwhile.
Oha.
Season of style make up worth.
Gotta put effort to case that while.
Çok zor.
Gotta put effort to case that oil.
Now come on, let's scratch a little bit more.
Oo. Ne oluyor şu an? Bitti. Yendik. Yendik. Çok iyi. Bitirdik. Bitirdik arkadaşlar. Return to menu diyor. Twitter'dan bu arkadaşımızı takip edelim update'ler için falan diyor. Çok yavaş çalışıyormuş arkadaş. Evet. Evet arkadaşlar, ben oyunu çok beğendim. Gerçekten güzel. Siz de beğendiyseniz fikirleriniz, önerileriniz varsa yorumlarda belirtin ve like atın bakalım. Hani beğenenler sayısını belli etsin. Ona göre ben yeni bir update geldiğinde takip edeyim. Öyle bir zaman olduğunda da yeni bir video hazırlayabilirim arkadaşlar. Şimdiden kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Discord sunucumuz açıklamada, gelebilirsiniz. Oyunla ilgili bilgi sahibi olanlar varsa gelsin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.